Merhaba arkadaşlar. Bugün 5. sınıf açılar konusuna bakacağız. Öncelikle şu şekilde başlayalım. Açılar günlük hayatımızda nerede karşımıza çıkar? Günlük hayatımızda emin olun birçok açıyla karşılaşıyorsunuz. Örneğin bir makasa baktığın zaman makasın bu arada bir açı oluşturduğunu görüyorsun. Veya parmaklarınızı açtığınız zaman parmaklarınızın arasında da bir açı olduğunu görüyorsunuz. Bununla ilgili günlük hayatımızda siz de birçok örnek bulabilirsiniz. Peki açı nedir? Açı başlangıç noktaları ortak olan iki ışın açı oluşturur. İki ışın diyor. Işın neydi? Bir tarafı kapalı, diğer tarafı da açıktı ışının. Bu şekilde iki tane ışın benim için açı oluşturuyor. Böyle arkadaşlar iki ışın benim için bir açı oluşturuyor ama başlangıç noktaları ortak olacak. Peki bu ışınlar benim için açının kolları oluyor. Açının kolları bunun ışınlarıdır. Buradaki başlangıç noktası ise açının köşesidir. Başlangıç noktası ise açının köşesidir. Veya başka bir açı daha çizeyim. Açının bu içinde kalan bölgeye iç bölge derim. Dışında kalan bölgeye ise dış bölge derim arkadaşlar. Açının kolları, ışınlar, açının köşesi, başlangıç noktası buradaki nokta. İçinde kalan iç bölge, dışında kalan ise dış bölge deriz. Peki ben bu açıyı nasıl isimlendiririm? Açıyı isimlendirirken harflerden yararlanıyorum. Örneğin A, B, C şeklinde söyleyeyim. Açıyı isimlendiriyorum. A, B, C şekilde bir sembol var. A, B, C açısı. Sırayla gittim dikkat edersen veya tam tersten gidebilirim. C, B, A açısı veya direkt buradaki köşeyi de yazabilirim. B açısı 3 farklı yolla da gösterebilirim. Ama dikkat edersen hepsinde de B ortada. B yani benim köşem her zaman ortada olmak zorundadır. A, B, C açısı, C, B, A açısı veya B açısı şeklinde 3 farklı yolla isimlendirdim. Peki bir de açı çeşitlerine bakalım. Açı çeşitleri dar açı, dik açı, geniş açı ve doğru açıdan oluşuyor. Dar açı ölçüsü 90 dereceden küçük olan açılara ben dar açı diyorum. Dik açı ise ölçüsü 90 derece olan açıya diyorum. Geniş açı ise ölçüsü 90 dereceden büyük olan açıya diyorum arkadaşlar. O zaman ben bir göreyim. Ölçüsü 90 dereceden küçük açılar nasıl çizebilirim? Şu şekilde ölçüsü 90 dereceden küçük. Dik açıyı çiziyorum. Ölçüsü 90 derece. Geniş açı ise ölçüsü 90 dereceden büyük. Peki hocam biz bu dar açı, dik açı, geniş açıyı nasıl anlarız diyorsanız şu şekilde anlarız. Elimdeki gönye yardımıyla anlayabiliriz. Ben bu gönye bana dikliği gösterir. O zaman ben dar açı olduğunu anlamak için gönyeyi koyuyorum açının oraya. Dikliği gösteriyor demiştim. Dikkat edersen dikten daha küçük, yani 90 dereceden daha küçük çıktı. O zaman bu benim için bir dar açıdır. Aynı şekilde dik açıya da koyuyorum gönyemi. Açının kolları gönyenin üzerinde. O zaman bu benim için bir dik açıdır diyorum. Geniş açıya da koyuyorum aynı şekilde. Dikkat ettin mi? Geniş açıda 90 dereceden, yani gönyeden daha fazla çıktı. O zaman bu da benim için bir geniş açıdır şeklinde anlayabilirim. Bir de bunlar haricinde bir doğru açım var. Doğru açıda ölçüsü 180 derece olan açılara ben doğru açı derim. Yani şu şekilde başlangıç noktalarını yine birleştiriyorum. Bu şekilde ölçüsü 180 derece olan açılara ben doğru açı diyorum. Açı çeşitlerimiz de bu şekilde arkadaşlar. Şimdi açının çeşitlerine bakalım. Açının çeşitlerine baktık. Açının çeşidinin adı, kolları, köşesi, ölçüsü. Bu açının bu özelliklerine bir bakalım. Açının çeşidi. Şimdi açının çeşidini anlayabilmek için elimdeki yine gönyeden yararlanayım. Gönyeyi koyduğum zaman 90 derecenin daha üstünde çıktı dikkat edersen. O zaman bu hangi açı çeşidiydi? Geniş açı çeşidiydi. Açının adı, isimlendirmeyi de anlatmıştım. İsimlendirmede K, L, M şeklinde sırayla yazabilirim. K, L, M açısı veya tam tersten gidebilirim. M, L, K açısı veya sadece köşeyi yazabilirim. L açısı şeklinde yazabilirim. Açının kolları. Açının kolları açıyı oluşturan ışınlardı. O zaman LM ışını benim için bir açının kollarıydı veya LK ışını da bir açının kolu olabilir. Açının köşesi ise başlangıç noktası buradaki bu nokta benim için açının köşesiydi. O zaman açının köşesi de L'dir. Açının ölçüsü. Peki ben bu açının ölçüsünü nasıl bulacağım? Açının ölçüsünü bulurken açı ölçer yardımıyla bulabilirim. Açı ölçer açıyı ölçmeye yarayan alettir. O zaman ben açımı ölçmek için bu yuvarlak kısmı tam başlangıç noktasına getiriyorum. Getirdiğin zaman şu şekilde getiriyorsun ve sana burada açının diğer kolun uzandığı yere bakıyorsun. 60 derece ve 120 dereceye gösteriyor. Peki bu açı 60 derece olabilir mi? Olamaz. Çünkü 60 derece dar açıdır. O zaman bu açının ölçüsü 120 derecedir şeklinde söylüyorsun. O zaman bu açı 120 derecedir. Açının ölçüsü de bu şekilde açı ölçer yardımı ile bulunabilir. Şimdi açılar konusunu bitirdik. Şimdi sorular çözelim birkaç tane. K açısı bir geniş açıdır diyor. Buna göre K açısının alabileceği en küçük doğal sayı değeri kaç derecedir? Bakıyorum, geniş açı ise 90 dereceden büyük olması gerekiyor, öyle değil mi? O zaman 88 90 dereceden küçüktür. O zaman bu bir dar açıdır. 89 90 dereceden küçüktür. O zaman bu bir dar açıdır. 90 derece 90 derece ise bu bir dik açıydı, öyle değil mi? O zaman bu da geniş açı değildir. 91 derece. 91 derece 90 dereceden büyük olduğu için bu bir geniş açıdır arkadaşlar. Cevap Denizli. Yukarıdaki şekilde verilen açının okunuşu aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi bakıyorum. F açısı demiş. F ortada ve F açısı şeklinde ben bunu söyleyebiliyordum. Olabilir. E, F, G açısı demiş. E, F, G sırayla gitmiş ve yine F ortada olabilir. G, F, E açısı. G, F, E açısı yine sırayla gitmiş ve F ortada olabilir. Ama E, G, F açısı. E, G, F sırayla gitmemiş ve dikkat edersen G ortada. O zaman bu bir açı isimlendirmesi olamaz. Cevabım Ceyhan'dır. Üçüncü sorumuz, yukarıdaki duvar saatinde saat 6'yı gösterdiğinde açının çeşidi aşağıdakilerin hangisi olur? 6'yı gösterdiğinde diyor. O zaman ben bir 6'yı nasıl gösteririm? Bir çizelim. Bu şekilde gösteririm, öyle değil mi? Dikkat edersen düz bir şekilde gösterdiğim için bu bir doğru açıdır arkadaşlar. Doğru açıyı bir daha hatırlayalım. Ölçüsü 180 derece olan ve bu şekilde olan açıya ben doğru açı diyordum. Dar açı, dik açı ve geniş açıyı da biliyorsun.
Soru 4. M açısı bir dik açıdır. Y açısının ölçüsü M açısının ölçüsünün yarısından 10 derece fazla ise Y açısı kaç derecedir? O zaman M açısı bir dik açı ise M'nin ölçüsünü sen bulabilirsin. M'nin ölçüsü kaçtır? 90 derecedir. Çünkü dik açı ise ölçüsü 90 derece olur. Peki Y açısının ölçüsü diyor. Y açısının ölçüsü M açısının ölçüsünün yarısından 10 derece fazla. O zaman yarısını bir bulayım. 90'ın yarısını buldum. 45 derece. Bundan da 10 derece fazlaymış. O zaman 45'in 10 fazlası ne yapacaktır? 55 derece yapacaktır. O zaman Y açısı 55 derecedir. Cevabım Ceyhan'dır. Şimdi aşağıdaki karesel zeminde verilen açılardan hangisi dar açıdır diyor. Ben bunun dar açı veya dik açı, geniş açı olduğunu anlamak için gönye yardımıyla yararlanabilirdim. Gönyeyi istersen böyle koyup anlayabilirsin. Bir tanesini gönyeyle yapalım. Koyduğum zaman dikkat edersen gönyenin üstünde, yani 90 dereceden daha büyüktür. O zaman bu bir nedir arkadaşlar? Geniş açıdır. Bunu ise şu noktalardan bakabilirsin. Şu noktalar bana aslında 90 dereceyi gösterir. Tam noktalara geldiği için bu bir dik açıdır arkadaşlar. Bu ise noktalara tam gelseydi bir dik açı olacaktı. Ama bundan daha küçük olduğu için bu bir dar açıdır. Bunda ise yine aynı şekilde noktaya gelseydi şu şekilde bir dik açı olacaktı. Ama dik açıdan daha büyük olduğu için bu da bir geniş açı olmuştur. Bana hangisi dar açıdır dediği için cevabım Ceyhan. Şimdi yukarıdaki KLM noktaları kullanarak KML açısı çiziliyor diyor. Buna göre çizilen KML açısı aşağıdakilerden hangisidir? KML. Bakıyoruz şimdi. KML. Bu olabilir. Şimdi KML olabilir mi? Burada M ortada olduğuna göre M'nin köşede olması gerekiyor. Zaten bu olamaz. Baktığım zaman burada da köşede M yok. Bu da olamaz. Burada da köşede M yok. Bu da olamaz. O zaman cevabım Adana. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Açılar konusunu gördük. Açı çeşitlerini gördük. Evde bununla ilgili test çözmelerinize devam ediyorsunuz. Kendinize iyi bakın.